Güzellik merkezlerinden çok para kazanılıyor mu?
<laughs> Olması mümkün değil.
Peki gördüğümüz fenomenler o kazandığı yüksek meblağları güzellik salonlarından mı kazanıyor?
Sağlık sektöründeki özel hastanelerin ve tıp merkezlerinin de çalışan personellerinin de denetlenmesi gerekiyor. Bazı güzellik salonlarında bilmediklerinden ya da bildiklerinden meslek öğretiyorum diye para karşılığında eğitim vermeleri büyük suçtur.
Güzellik merkezlerinden çok para kazanılıyor mu?
<laughs> İnanın şöyle söyleyeyim. Evet, şu anda bütün Türkiye'nin konuştuğu konu bu. Ve acı da bir durum var. Üyelerim beni arıyor. Bu 3-4 haftadır olan sıkıntılar yüzünden kavgalar. Yani izlemeye utandığım şeyler, öyle söyleyeyim. Üyelerim arıyor ve maalesef maliye hepsinin zaten bir pandemi yaşadık. Bir yıl kapalı kaldık. Çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Çok fazla salon kapandı. O kapanışları her imzaladığımda çok ağlamışımdır. Ve şimdi de birkaç tane fenomenin veya bir gazeteci kimliğini veya bir basın kimliğinin saçma sapan yayınları yüzünden şu anda gerçek esnaf hem maliyeden hem SGK'dan çok ciddi bir denetime giriyor. Tabii ki bizim esnaf sanatkarımızın bir eksiği yoksa korkmasına da gerek yok. Ancak esnaf sanatkar hele de kadınsa ürkektir. Telaş yapar. Biz belediyeyi kapıda gördüğümüzde ödümüz kopar. Acaba bir şey yanlışımız var mı diye. Her şeyde, çünkü küçük esnaf belki bu Türkiye'de vergisini böyle milimine miline ödeyen küçük esnaftır. Küçük esnafı da bu şekilde büyütmeleri. Yani öyle büyük rakamlardan bahsediliyor ki mümkün değil böyle bir şey. Bu kadar büyük rakamların kazanılması mümkün değil.
Peki gördüğümüz fenomenler o kazandığı yüksek meblağları güzellik salonlarından mı kazanıyor?
Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Yani mutlaka dışarıdan gelen, hele de ilk başlayışta, yani bir güzellik salonu şu anda en az 70 metrekare olmak zorunda. 300-400 metrekare olan yerlerde var. Ya eşi yatırımına destek oluyordur ya finansör dedikleri kişiler maddi destek sağlıyordur. Çünkü bizim bir tane ışıklı epilasyon cihazımızın en ucuzu, yani en ucuzundan yola çıkacaksak 350-400 bin lira. Tek bir cihaz. O da düzgün bir cihaz alırsanız, ikinci el değilse. Bundan iki tane aldığınızı düşünün. Bir diyot, bir IPL aldığınızı düşünün. Cilt bakım üniteleri var. Yani 700-800 bin liraya bulabiliyor altyapı kuruluşu. Kirası ki ortada kiralar, dekoru güzel olmak zorunda, bir kadın giriyor.
Tabii, tabii.
4 milyon, 6 milyona altyapıda masraf yapanlar var. Tabii ki bunlar güzellik salonundan kazanılarak edilen değil. Ben mesela nasıl kurdum?
Hı hı.
Yıllar önce ilk açtığımda tek başıma açamadım tabii ki. Ortak kurdum. İki kişi bir araya gelerek kurduk.
Hı hı.
Ama o zamanlar bu kadar yüksek değildi, bu kadar pahalı cihazlar yoktu. Ufak ufak başladık.
Hı hı.
Hatta ilk başladığım salonda benim sadece manikür pedikür ağda salonuydu.
Ya.
Tabii onunla başladım. Yani küçük adımlarla. Ama birden bir yatırım varsa ya bir aileden zenginlik vardır, ya geçmişten gelen bir zenginlik vardır, ya dairesini satmıştır ya da finansörü vardır. Yoksa bir yerde çalışarak aldığı maaşla açılacak iş yerleri değil.
Evet, ben de makineleri sormak istiyordum size. Kalite ve doğru makine olması da çok önemli.
Çok önemli. Şu anda merdiven altı cihazlar da çok. Bir kere her şeyden önce bir cihazı, bir ekipmanı satın alırken servis ağının çok güçlü olması gerekiyor. Ve Ticaret Bakanlığı'nın özellikle ithalat ve ihracat yapan firmalar için en büyük beklentileri bu servis ağının Türkiye geneli oluşmasıdır. Çünkü cihazı alıp işte bardağın gibi değil, aldınız, kırıldı gitti. Değil. Biz bu cihazı aldığımızda bunların bakımları var, başlıkları değişiyor ki düzenli olarak da bir sirkülasyonla başlık değiştirmek zorundasınız.
Hı hı.
Bunların hijyenleri, mesela geçen bir tartışma programında bilhassa ona değindik. İşte şundan hastalık kapılıyor mu, bundan hastalık kapılıyor mu? Çok ilginçtir. Ülkemizde, bilmiyorum hiç devlet hastanelerine girdiniz mi ama ben gittim. Şu anda şehir hastanelerimiz olağanüstü. Gerçekten çok güzel. Ama güzellik salonlarında da biz maskeyle doğuyoruz. Pandemi olmadan önce maskesiz asla çalışmayız. Eldivensiz çalışamayız. Kullandığımız birçok materyalde tek kullanımlıktır. Ha, bazı ekipmanlar vardır ki o ekipmanlar otoklava girmek zorundadır. Hatta şöyle bir soru gelmişti. Çalışıp çalışmıyor. Müşteri geldiğinde kontrol etsin. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Gerekirse beklesin. Koyun gözünün önünde steril olsun. Manikürümü öyle yapın desin. Ben mesela manikür yaptırmadan duramam. Yani el ayak bakımı çok önemli. Manikürcünün eline uygun olan manikür takımları almışımdır.
Hı hı.
Giderken yanımda götürürüm.
Hımm.
Zaten pedikürde ve manikürde tek kullanılmış galojlar, terlikler tek kullanımlık, çarşaflar tek kullanımlık, cilt bakımında havlular tek kullanımlık, komodon prezler ve kullanılan materyaller hepsi otoklavda.
Evet, evet, evet. <clears throat>
Yani bir güzellik salonunda kasıt olması lazım böyle bir şeyin oluşması için. HPV bulaşıyor diye bir şey çıkarttılar. Normalde epilasyon ışık sisteminde lazerin çıkmış olduğu ya da yoğunlaştırılmış ışık buketinin çıkmış olduğu bir başlık Belki ispatlanmamış ama mantık olarak o başlığı steril, o soğuklukta veya o sıcaklıkta steril oluyor. Ama yine de ve yine de biz yetiştirdiğimiz herkese diyoruz ki buz başlıklarda streçleyin. Her kullanmadan önce başlıklar silinir, alkol veya zefiranla temizlenir ve streçlenir. Streç size değer, temiz streçler size dokunur. Dediğim gibi böyle bir şey aklına koymuşsa ekmek düşünün, bıçak düşünün. Ekmek de kesersin adam da. Kasıt olması gerekir yani.
Buradan ben vatandaşlarımız için de tekrar soru sormak istiyorum. Son günlerde epilasyonlar çok revaçta ve herkes gitmek istiyor. Neye dikkat etmeleri gerekiyor? Diyelim ki bir güzellik salonuyla görüşüyorlar. Seçenekler var. Diyot olabilir, Alexander olabilir ya da
Alexandrite bizde yasak. Diyot ya da IPL ya da iğneli epilasyon.
Diyelim ki ya da iğneli epilasyon. Neye dikkat edilmeli?
Şimdi iğneli epilasyonda zaten iğneler tek kullanımlık. Gayet rahat yaptırabilirler. Işıklı epilasyonda soğuk hava üflemeli IPL'lerde başlıklara kullanılan kullanımlık plastik başlıklar var kişiye de. Ama diyotlarda başlık olmadığı için bazıları da yukarıdan atılıyor. Tene bile değmiyor. Makineye göre değişir bu. Tene değmeden yukarıdan atılanlar var. Tene değenler de var. Tene değenler de gözlerinin önünde sildirtebilirler. Üstüne de streci sardırabilirler.
Evet. Peki şunu da sormak istiyorum size. Daha çok yapılan işlemleri sormak istiyorum aslında. Çünkü size bunlarla ilgili çok sayıda belge geliyor, bir şey geliyor. Yine az önce bahsettik ama işte botokslar, dudak dolguları, keza çok sayıda kötü deneyime sahip olan insanlar da var.
Var.
Bunlarla ilgili size neler geliyor ya da nasıl başa çıkıyorsunuz?
Ben bu konuda aslında medyadan şikayetçiyim. Neden şikayetçiyim söyleyeyim. Televizyonda izlediğiniz, bazen bakıyorum, çok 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 işte güzellik salonunda dudağı böyle oldu, ağzı böyle oldu, suratı böyle oldu. Bir araştırıyorum ki hastanede olmuş. Ama ne ilginçtir, kasıtlı mıdır bu anlayamıyorum ama muhakkak bir güzellik salonu adı geçiriyorlar. Normalde bu dediğiniz şikayetlerin birçoğu maalesef sağlık kuruluşlarında oluyor. Çünkü güzellik salonlarında zaten bu uygulamaların yapılması yasak.
Hiçbir güzellik uzmanı kalkıp da eline, gerçek bir güzellik uzmanından bahsediyorum, dolgu botoksu alıp yapmaz, cesaret etmez.
Hı hı. Hı hı.
Kim cesaret ediyor söyleyeyim. En büyük sıkıntı, yabancı uyruklu ülkemize gelip bunlara cüret edenler var.
Hı hı.
Merdiven altı evlerinde yapıyorlar ve halk gidiyor. İşte bunun denetim mekanizmasının çok doğru yapılması gerekiyor. Ve hatta şu anda güzellik salonlarını kandıran firmalar var.
Hı hı.
Dudak lips,
Evet.
işte dudak vitamini diye adı altında hirolopen denen bir işlem yapılıyor. Basınçlı bir işlemdir. Ve doku altına basınçla dolgu maddesi. Bu da suç ve yasak. Ve bakıyorum eğitim kurumları da bunu yapıyor. Olmayan, milli eğitimde olmayan eğitimlerle güzellik uzmanlarını kandırıyorlar. Zannediyor ki burası milli eğitime bağlı bir okul, hirolopen eğitimi var. Bu benim yetkim değil. Onlar da yasak. Yani adını değiştiriyorlar.
Hımm.
Haram ya. Ne yapıyorlar? A'ken B diyorlar. Hirolopen demiyorlar. Aa, hirolopen yasak yazısı çıktı. Aslında bakanlıklarımızın da bazı hataları var maalesef. Şöyle vereyim onun örneğini. Orkid dediğinde aklına ne geliyor? Pet. Doğru mu? Orkid bir marka ama misal.
Evet.
Yasak diyeceğim. Sen markayı yasaklayamazsın. Pet yasak demen lazım. İşte geçenlerde bize şey dedi. Hidrofacial ya hidrofacial bir marka. Bunu hekimler satın alıp kullanıyor. Markayı yasaklayamazsın. Sistemi yasaklayabilirsin sen. Güzellik salonları. Çünkü ne olur? Sen hidrofacial'ı yasaklarsın. Aquafacial çıkar. Profacial çıkar. O çıkar. Bu çıkar yani. Şu anda hidrofacial, şu anda hidrofacial çok Allah şükürler olsun serbest. Çünkü gerçekten basit bir uygulama.
Hı hı.
Hele bir güzellik uzmanı için. İğneli epilasyon yapan bizler neler yapmayız?
Tabii.
O kadar sabır. Niye iğneli epilasyona bir tane hekim dava açmadı?
Neden?
Benim işim demedi.
Çünkü zor.
Ya. Çok zor bir işlem.
Çok zor hem de.
Zordan öte parası az. Ne acı değil mi?
Hımm.
Sağlık sektöründeki özel hastanelerin ve tıp merkezlerinin de çalışan personellerin de denetlenmesi gerekiyor.
Personel kadrosuyla almış olduğu bir güzellik uzmanına tıbbi işlem yaptırmaması gerekiyor. Yani burada tek taraflı değil, çok taraflı. Yani at izi it izine karışıyor.
Evet, her koşulda.
Sonra ayıkla pirincin taşını ve gerçek esnaf mağdur oluyor. Esnaf sanatkar olduğumuz için. Hatta bazı haberciler şunu da yapıyor. Ay hekimleri konuşmayalım mı? Niye konuşmuyoruz? Yani niye konuşmuyoruz? Ağda benim hakkımdır diye bana dava açan bir derneği ben niye konuşmayacağım? Epilasyon benim hakkımdır, tıbbi işlemdir diyeni ben niye konuşmayacağım? Konuşacağım tabii. Ama diyeceğim ki ağda mı diyorsun? Ya ben de doktora ağda yaptırmaya giderim. Hatta SGK'ya sokalım. İhtiyaç olduğu için epilasyonda inanın bana SGK hizmetine epilasyon hizmeti girsin bir tane dava kalmaz.
Kalmaz. Evet, doğru.
Dermapeni ele alalım.
Hı hı.
Bugün çıkın. Her türlü mağazada siz o cihazı satın alır evde kendiniz yaparsınız. 8 yıl eğitim almış bir insana nasıl yasaklayabilirsin? Sen mi yapıyorsun işte? Yok. Hatta <laughs> ben öyle şeyler gördüm ki bazı hastanelerde bazı hekimler, hepsi değil tabii ki, gerçek hekimleri her zaman için baş tacı ediyorum.
Hı hı.
Kendi içlerinde de sıkıntı var çünkü birbirleriyle. Kalıcı makyaj benim işim dedi ya. Şimdi ben bunu diyen bir hekime de şunu diyorum. Gitsem dövmemi de yapar mı acaba diye. Kalıcı makyaj, dövmecilik bir sanat. Bir sanat. Tıp da bir sanat. Ama inanın bize eğitime gelen arkadaşlar var sağlık sektöründe.
Hı. Tabii.
Hatta üyelerimin içinde hekim olanlar var. Ama kendi mesleki hizmetlerini o iş yerinde yapamazlar. Güzellik uzmanı yapabilir sadece.
Yeni mevzuat da çıkıyor sanırım. Bununla ilgili de bilgi verebilir misiniz bize?
Evet, şimdi bir yıl önce Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanımız yine ve yeniden bize sahip çıktı. Yeni iş yeri açma çalışma mevzuatımız yayınlandı. Hakkımız olanları tekrar aldık. Danıştay'daki bazı davaları kazandık. Şu anda yeni açılan bir Danıştay davası daha var. Davaya müdahalemiz kabul oldu. Orada da savunmalarımızı yapacağız. Çok yakında da şu anda imzada bakanımızın masasında imzada. Sayın Bakanım ne olur bir an önce imzalayın. Bir tebligat yayınlanacak. Tebligatta özellikle diyot ve IPL'lerde, epilasyon hizmetlerinde TÜRKAK tarafından akredite olan kuruluşlar tarafından başlıklar denetlenmeye başlayacak. İşte jül aralıkları test edilecek. Barkodla da belediyeler çok rahatlıkla bunun kontrolünü yapabilecekler. Şu anda o tebligatı el kulağında bekliyoruz.
O çok iyi.
Sayın Bakanım ne olur acele edin. Çünkü her yerden görüş geldi. Bir yıldır ona hazırlanıyorduk. Ve ayrıca buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza da seslenmek istiyorum. Sayın Bakanımız Jülide Hanım'a da seslenmek istiyorum. İnşallah Ekim ayına girdik. Bir kanun sözümüz var, sözleri var bize.
Hı hı.
İnşallah bir daha bize hiçbir şekilde dava açılmayacak şekilde kanunla korunmak istiyoruz biraz, bir an önce.
Evet.
Çünkü her 5 yılda bir bir mahkeme yaşıyoruz. Her 5 yılda bir. Ve buradan bize dava açan, sizin kanalınızda, bize dava açan Türk Dermatoloji Derneği'ne ve ona eşlik eden derneklere seslenmek istiyorum. Lütfen herkes kendi asli görevini yapsın. Bizim bir tane mesleğimiz var, sizin de bir tane mesleğiniz var. Kıl tüy sizin işiniz değil, bizim işimiz. Ola ki bir hastalık, hormonal bir bozukluk varsa biz zaten hekimlere yönlendirmekle mükellefiz. Ama bir vücudun kıldan arınabilmesi, bu ağda olur, epilasyon olur. Benim mesleğim, 42 yıldır benim mesleğim, öyle de olmaya devam edecek. Sonuna kadar hak yolunda, doğru yolda olan tüm meslektaşlarımın arkasındayım. Bizden görünüp de bizden olmayanların da karşısındayım. Bu kim olursa olsun, eğri eğri, doğruya doğru.
Peki.
Uğur Işılak güzel söylemiş onu. Eğri eğriye doğruya doğru.
Evet.
Bir de şuna değinmek istiyorum. Bazı güzellik salonlarında bilmediklerinden ya da bildiklerinden meslek öğretiyorum diye para karşılığında eğitim vermeleri büyük suçtur. Bununla alakalı Milli Eğitim Bakanlığı bir suçu ihbar hattı oluşturdu. O ihbar hattına muhakkak Google'dan girdiklerinde karşısına çıkacaklar. Kaçak eğitim veren kişileri ihbar edebilirsiniz. O da bir suçtur. Evde eğitim, iş yerinde eğitim vermek suçtur. Milli Eğitim logosunu gördüğünüz her yere girebilirsiniz. Milli Eğitim'e bağlı her kurumdan, kuruluştan eğitiminizi alabilirsiniz. Özellikle halkın buna çok dikkat etmesini istiyorum. Çünkü bir katılım sertifikası veriyorlar ellerine. Bununla iş yeri açabilirsin diye ve maalesef sertifikalar, böyle kalabalık yerlere gidersiniz, bir tane workshop izlersiniz. Oradan alınan sertifikalar. Yani sen bile basarsın.
Hı hı.
Yani herkes kafasına göre bir şey basabilir. Onlar geçersizdir. Bu tür yerlerin de ciddi cezası var. Bir de reklamlara girmek istiyorum.
Tabii.
Bakın çok önemli bir konuyu atlayacaktım neredeyse. Sağlık kuruluşunda şu anda görüyorum, tıp merkezleri, hastanelerin öncesi, sonrası ve reklam yasağı var. Yeni çıktı biliyorsunuz.
Evet, evet.
Ve herkes kafası karıştı. İşte esnaf da mı? Hayır, esnafın reklam yasağı yok. Ancak şöyle yok.
Haksız Rekabet Kurulu'ndan çok aşırı indirimler, %30'un tarifenin altına inip %30'un altına inen haksız rekabete mehal verecek reklamlar. Öncesi ve sonrası resimlerde Photoshop uygulanıyorsa suçtur. Ve ayrıca kesin cümleler, tıbbi terimler, estetik, estetisyen, danışan, bu kelimeler yok. Güzellik merkezi, hatta hashtaglerinde bile bir üyem benim 200 bin lira yakın para cezası yedi. Hashtag kullanırken de tedavi, tıp terimi olabilecek hashtagleri kullanamazsınız, etiketleri kullanamazsınız. Güzellik koçu diye bir meslek yok. Suç yeni bir tebligatla. Danışan, danışman böyle bir şey yok.
Kelimeler kullanılmıyor.
Kesinlikle kullanamazlar.
Güzellik salonu, güzellik merkezi ayrımına da değinelim. Güzellik merkezi.
7 yıl, 3 ile 7 yıl hapis cezası. Hatta tüketici haklarında da belki 150 ile 700 bin arası da para cezası. Yani buna çok dikkat etmek gerekiyor. İnsanlar neden bunu diyor? İşte benim estetik salonum, beauty kelimesi de yasak tabelalarda. Tabelada da fiilen kişi ismini yazabilir ama güzellik salonu yazmak zorunda. Beauty yazamaz. Estetik yazamaz. İşte klinik, klinika böyle böyle kliniğe çağrıştıracak kelimeler yazamaz. Bu da tüketiciyi yanıltmaya giriyor. Ben diyor bir kliniğe gittim. Bir bakıyorum ruhsatı güzellik salonu. Ya.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Dikkat etmek lazım.
Biz çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere başka bir yayında. Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.